Aynen kızlar, o beni taklit ediyordu. Aynen. Bir de senin böyle işte çantalarından bir şeyler alıp böyle yapıştırıp yapıştırıp sanki onunmuş gibi gösteriyordu. Evet. Evet, ben de gördüm ya. Gelip bana diyordu ki işte sen yok neymiş neymiş falan. Neyse kızlar, sonra konuşuruz bunları. Beni müdür nedense odasına çağırdı. Hey Lena, sen çok az gidersin müdürün odasına. Evet, ben de ama bilmiyorum. Gitmem lazım, sonra görüşürüz. Yemekhanede herhalde. Görüşürüz. Neyse. Hey, Lena nerede kaldı ki? Gelmesi lazımdı. Hocam neden beni çağırdınız diyecektim. Yeni öğrenciler mi? Sanırım. Evet çocuklar, bütün kafanızdaki soru işaretlerini şimdi sökeceğiz. Evet, bunlar yeni öğrenciler ve siz okulumuzun en iyi 3 öğrencisi olduğunuz için, yani sayılır, yani şey özellikle Lena'cığım. Bu yüzden de siz bu 3 öğrenciyi okulumuzu tanıtacaksınız. En iyi okullardan biri olduğumuz için bu okula gelmeyi tercih ettiler. Anladım hocam. Şimdi Daisy. Ben mi hocam? Evet sen evladım. Sen tavşan, yani neydi senin adın? Mister'la gideceksin. Oldu mu? Oldu. Aa, merhaba. Ah, ben Mister. Aa, ben de Daisy. Aa, memnun oldum. Hadi ikinci kapıdan gidelim. Aynen. Ve gördüğünüz gibi Ahududu, Minka, siz ikiniz gidin. Aa, merhaba, ben Minka. Aa, merhaba, ben de Ahududu. Gel birlikte nereye gidelim bilmem. O zaman biz de diğer kapıdan gidelim. Birinci kapıdan. Memnun oldum bu arada. Ben de. İyi o zaman hadi. Hocam biz birinci kapıdan gidiyoruz. Pekala. Siz de halledersiniz herhalde. İkiniz, Lena ve... Aa, merhaba. Ben aslında merhaba, ben Lena. Senin adın nedir? Aa, benim adım Kartopu. Merhaba Kartopu. Seninle çok iyi anlaşacağımız anlamına geliyor. Evet. Evet, çok güzel. İyi hadi o zaman okulu gezerim. Pekala. Sen birazcık utangaçsın herhalde. <laughs> Ve sıra evraklarda. Onu da Morcuk Hanım halletmesi olmuyor zaten. İşte böyle bizim okul. Hele ilk günleri çok güzel oluyor gerçekten de. Hele 9. sınıfın ilk günleri çok güzel. Evet. Evet. Sen hangi sınıfa gidiyorsun? Ben mi? Ben 11A'ya gidiyorum. Ha, ben de 11D'ye gidiyorum. Şansa bak. Evet. Yani çok güzel bir okuldur. Çok renklidir bir okuldur. Aa, evet öyle görünüyor. Yemekhaneye gitmek ister misin? Aa, pekala. Gidelim. Evet, siz yemeklerinizi almaya gidersiniz artık. Ben de en güzel masayı kapmışsınız zaten. Ben de yemek yemeye gideyim. Sonra tekrar görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Çok iyi kız değil mi? Evet, çok iyidir. Aa, evet, çok iyi bir kıza benziyordu. Neyse hadi yemeğimizi yiyelim. Aynen. Kesinlikle değil. Kesinlikle kartopların yanına geçecek. Bana da öyle geliyor. Aa, merhaba kızlar. Merhaba. Merhaba. Sen neden kartopların masasına gittin? Aa, yok yok değil mi? Yok yok. Ya nasılsın? Biz iyiyiz de. Değil mi? Evet evet iyiyiz. Sen müdür neden çağırdı seni? Aa, beni mi? Beni yeni gelen 3 öğrenciyi tanıtmak için çağırdı. Ha, anladım. Neyse hadi yemeklerimizi yiyelim. Ne diyorsunuz? Ben yemek alıp geliyorum. Tamam, ben bir şey yemeyeceğim. Bana da bilmiyorum yani. Bana bir şeyler alırsan iyi olur. Pekala. Bunny sen istemedin ama ben sana havuç kızartması en sevdiğinden getirdim. Aa, teşekkür ederim Lena. Aa, kendimiz için de ben de sana da bana da bunlardan getirdim. Aa, sağ ol. Önemli değil kızlar. İyi, sizden neler gidiyor? Yemeklerimi yedikten sonra.
Ve çok iyi arkadaş olurlar. Her gün birlikte gezerler, eğlenirler.
Evet, aynen. Neyse, sana sahip olduğum için çok mutluyum.
Evet, birbirlerine sahip oldukları için çok mutlular.
Evet, en iyi arkadaş. Aa, merhaba kızlar, siz en iyi arkadaşsınız değil mi? Evet evet, en iyi arkadaşlar, sürekli geziniyorlar. Evet evet, Lena'ya sahip olduğum için çok mutluyum. Onun gibi en iyi bir arkadaş değil mi Lena? Evet evet evet. Şimdi kafeye gidelim, ne diyorsun? Olur.
Çok çok güzel. Bir kızın Lena gibi bir arkadaşa sahip olması gerçekten de çok güzel. Bence de. <laughs> Bu arada buraya kadar videomu izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Nerede kaldı bu kız? Gelecek mi sence? Cookie, yani kartopu izin verir mi bilmiyorum. Merhaba. Kartopundan zor kaçtım. Aa, gerçekten mi? Evet yani kızlar. Peki ne oldu? Hani bugün hepimiz kurdele takacaktık. Bak o kafasına kurdele taktı. Ben boynuma taktım. Sen de kulağına takacaktın. Nerede? Ama kızlar onlar çok abartı. Neden takayım ki? Takman lazımdı Lena. Ve sen artık bizim en popülerimiz sendin ve biz popüler kızlarız ve sen kartopların tarafına geçtin. Alakası bile yok kızlar. Hemen bıyıklı, bıyıklı ve kötü bir kızın yanında neden olayım? Beni ne olur gruba alın. <laughs> Hem yani bıyıklı çok kötü bir kızla neden birlikte olayım ki ben yani? Hiçbir zaman bıyıklarını aldırmadı. Aa, evet haklısın. Gruba geri gelebilir miyim? Evet gelebilirsin. Hadi gel o zaman. Evet, teşekkürler kızlar. Kızlar lütfen benim içim rahat etmiyor. Gruba gir girsem de kartopuyla küsme nedenim yok. Çünkü her gün her gün yanıma geliyordu. Bugün niye gelmedi diye. Yani bir küsme sebebim yok. Ne olur gidebilir miyim? İyi pekala. Sağ olun kızlar. Hey selam çocuklar. Lütfen git buradan. Üzülme kartopu, merak etme, anlıyorum. Lena senden nefret ediyorum. Tamam nefret. Evet lütfen git buradan. Sen neden her gün geliyorsun ki? Ama çocuklar ben her gün her gün geliyorum. Lena senin bana 11'de sınıfında söylediklerini her şeyi duydum. Ne? Her şeyi duydun mu? Evet. Benim bıyıklı olduğumu ve sürekli benimle dolaşmamak istediğini söylüyorsun. Hayır alakası bile yok. Alakası var Lena. Lütfen git başımdan. Bütün yemekhanedekiler buraya baksın lütfen. Bütün. Ne yapıyor bu kız be? Evet ne yapıyor anlamadım. Bütün yemekhanedekiler buraya baksın. <laughs> Ben herkes tatlı, ben popüler kız olmak istemiyorum. 2. Ben herkes tatlı falan yerken ben o zayıflamak için verdiğiniz o mısır patlaklarını da yemek istemiyorum. Ve en önemlisi de sizin bu sahte arkadaşlarınızı da istemiyorum. Ah, Kartopu, sen benim için çok değerli bir arkadaşsın. Hem de çok değerli. Tam gerçek arkadaşımı buldum dediğinde bu dediklerim çok üzücü, çok kırıcı. Ama beni ailem böyle eğitti ve popüler kızlar grubuna girmek için bunları söyledim. Hepsi ağzıma gelen laflardı. Yoksa ben seni çok ama çok seviyorum. Lütfen beni affet. Çocuklar, ben bilerek yapmadım. Ben bilerek yapmadım. Herkes bana baskı uyguladı ve sizin sahte arkadaşlarınıza kaldım ve Bunny ve beni kurdele çok kötü baskı altına uğrattı. Kartopu, sen benim için en iyi bir arkadaşsın. En iyi, en iyi. Çok teşekkürler. Ve en iyi arkadaş olurlar.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Biz çekerken çok eğlendik. İnşallah siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Sizleri tekrardan çok seviyoruz. Bay bay.
Birazcık uğraştırıcı ve editlemesi birazcık zor oldu ama yine de sizin için değer diye düşünüyorum. Sizleri öpüyorum. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere.